Üsküdar Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi otuz beş bin metrekare alan üzerine kurulu N P Diş ve Sağlık Yerleşkemizde yer alıyor. Fakülte, son teknolojiyle donatılmış laboratuvarları, klinikleri, derslikleri, sosyal alanları ve çok daha fazlasıyla geleceğin bilgili ve donanımlı diş hekim adaylarını bekliyor. Diş Hekimliği Fakültesi kapsamında farklı anabilim dalları ve kliniklere bağlı yetmiş adet diş üniti, otuz adet öğrenci eğitim masasının yer aldığı fantom laboratuvarları, altmış adet öğrenci eğitim masasının yer aldığı preklinik laboratuvarı, alçı, akrilik laboratuvarı, tam teşekküllü ameliyathane, sterilizasyon ve radyoloji birimleri yer alıyor. Ayrıca temel tıp bilimlerine yönelik anatomi, tıbbi beceri, multidisipliner bir ve iki laboratuvarları son teknolojiyle donatılmış derslik ve amfilerde yeni öğrencilerimizi bekliyor. Öğrencilerin sosyal ve kültürel gelişimine yönelik olarak ise altı yüz kişilik konferans salonu, kafeler, restoranlar, spor salonları, zengin içerikli iki ayrı kütüphane ve okuma alanları yer alıyor. Modern altyapı özelliklerinin yanı sıra güçlü akademik kadrosuyla da fark oluşturan Üsküdar Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki akademik yılında ilk öğrencilerini üst düzey kalitede yüksek öğretimle buluşturmak üzere hazırlıklarını tüm hızıyla sürdürüyor. Fakültemizin birinci katında otuz adet öğrenci eğitim masası ve bir adet eğitmen masasının yer aldığı fantom laboratuvarı bulunuyor. Aynı katta ayrıca alçı ve akrilik laboratuvarları ile altmış adet öğrenci eğitim masası ve bir adet eğitmen masasının bulunduğu preklinik laboratuvarı da yer alıyor. Laboratuvara entegre edilen kapalı devre görüntü ve ses sistemi ile eğitmen masasındaki faaliyetler eş zamanlı olarak öğrenci eğitim masalarındaki monitörlere de aktarılabiliyor. İkinci kattaki ağız, diş ve çene radyolojisi kliniğinde sekiz adeti öğrenciler, bir adeti öğretim elemanları için olmak üzere dokuz adet diş üniti bulunuyor.
Aynı katta bulunan periodontoloji kliniği ve restoratif kliniğinde de on adeti öğrenciler, iki adeti ise öğretim elemanları için olmak üzere toplam on iki adet diş üniti yer alırken, engelli hastalara özel olarak dizayn edilen bir adet ünit de öğretim elemanları tarafından kullanılmak üzere hazırlandı. İkinci kattaki ağız, diş ve çene cerrahisi kliniği ile ameliyathanenin yapım çalışmaları devam ederken, burada da ikisi engelli hastalar için olmak üzere toplam dört adet ünit konuşlandırılacak. Öte yandan ağız, diş ve çene cerrahisi kliniği ile ameliyathane için temin edilen cihazlar kurulumu yapılmak üzere B bir katta muhafaza ediliyor. Fakültemizin üçüncü katında endodonti kliniği, protetik diş tedavisi kliniği ve entegre tedavi kliniği yer alıyor. Endodonti kliniğimizde beş tanesi öğrenciler, iki tanesi de öğretim elemanları için olmak üzere toplam yedi tane diş üniti bulunuyor. Protetik diş tedavisi kliniğimizde ise on iki tane öğrenciler, bir tanesi öğretim elemanları için olmak üzere toplam on üç tane diş üniti yer alıyor. Entegre tedavi kliniğimizde de biri engelli hastalar için olmak üzere üç tane diş üniti bulunuyor. Ortodonti ve pedodonti kliniklerimizin yer aldığı dördüncü katta ayrıca okuma alanları, çocuk oyun bahçesi ve derslikler bulunuyor. Ortodonti kliniğimizde yer alan toplam on üç adet diş ünitinin on bir adeti öğrenciler, iki adeti ise öğretim elemanları için hazırlandı. Öğretim elemanları için hazırlanan iki ünitin bir tanesi engelli hastalar için kullanılacak.
Pedodonti kliniğimizde de toplam sekiz diş üniti bulunurken bunlardan altı tanesi öğrencilere, iki tanesi ise öğretim elemanlarına ayrıldı. Öğretim elemanlarına ayrılan iki tane diş ünitinin birisi yine engelli hastalar için planlandı. Dördüncü katta ayrıca içerisinde diş üniti de yer alan derslik bulunuyor. Öğrenciler için okuma alanları ve pedodonti kliniği hastaları için çocuk oyun alanı bulunuyor. Fakültemizde konuşlandırılan ameliyathane, radyoloji ve sterilizasyon birimleri için temin edilen cihazlar, kurulumları yapılmak üzere birinci bodrum katta muhafaza ediliyor. Ayrıca merkezi dental aspiratör, kompresör ile su tankı ve arıtma sistemleri de zemin katta yer alıyor. Diş Hekimliği Fakültemizde yer alan altı yüz kişi kapasiteli konferans salonunda sempozyum, panel, konser, tiyatro ve benzeri etkinlikler düzenlenecek. Fakültemiz bünyesindeki Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniği'nin zemin kattaki inşaat çalışmaları da hızla devam ediyor. Diş Hekimliği Fakültemize iki yüz metre mesafede bulunan Tıp Fakültemize yürüyerek üç dakikada ulaşılabiliyor.
Üsküdar Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nde öğrencilerimiz temel tıp bilimleri eğitimlerini tıp fakültemizde alacaklar. Öğrenciler, tıp fakültesinde yer alan multidisipliner bir ve ikinci laboratuvarları, tıbbi eğitim beceri laboratuvarı, anatomi laboratuvarı ve simülasyon laboratuvarlarının yanı sıra amfi ve akıllı derslikler ile konferans salonu, öğrenciler kütüphane ve yemekhaneden de yararlanabilecekler. Ayrıca yeşillikler içinde yer alan bahçe ve sosyal alanlardan da faydalanacak olan Üsküdar Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi öğrencileri tüm bu imkanlarla parlak bir geleceğe emin adımlarla yürüyecekler.